Merhaba, ben Doçent Doktor Elif Delve Başer Can. Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden 2004 yılında mezun oldum. Aynı yıl Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Endodonti Anabilim Dalı'nda doktora programına kabul edildim. Doktoramı bitirdikten sonra 2010 yılında Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak göreve başladım. Diş hekimliği, ağız, diş ve çevre dokularının sağlığını koruyan, hastalıklarının teşhis ve tedavisini yapan, aynı zamanda baş boyun bölgesinin hastalıklarında tedaviye yardımcı olan ve bir takım sistemik hastalıkların ağız içi bulgularını teşhis ve tedavi eden bir bilim dalı. Bir tıp bilim dalı olmasına rağmen aynı zamanda diş hekimliği bir sanat. Diş hekimleri aynı zamanda üç boyutlu düşünce gücüne sahip, yaratıcı ve estetik yönleri oldukça kuvvetli hekimler oluyorlar. Bu kadar özellikli bir meslek olması sebebiyle eğitiminin de oldukça ayrıntılı ve donanımlı olması gerekiyor. Ben ne şanslıyım ki Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin Atatürkçü düşünceye paralel çağdaş ve teknolojik eğitiminden faydalanabildim. Fakültemden ve hocalarımdan öncelikle iyi ve vicdanlı bir insan olmayı, aynı zamanda en iyi tedavi prosedürlerini en iyi şartlar altında mahremiyeti koruyarak hastalarına sunmayı amaç edinen bir hekim olmayı öğrendim. Eğitimim sırasında fakültemin bana sağladığı en üst düzeydeki teknolojik imkanlar sayesinde mesleğe diğer meslektaşlarımdan bir adım önde başladım diyebilirim. Şimdi bu misyonu Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi bünyesinde çağdaş, dinamik hekimler yetiştirerek devam ettirmeye çalışıyorum. Şu andaki öğrencilerimiz aslında bizlerden çok daha şanslılar. Çünkü fakültemiz eğitimden hasta bakımına ve tesis yeterliliğine kadar uluslararası düzeyde birçok akreditasyona sahip. Bu akreditasyonlar sayesinde mezunlarımız gerekse lisansüstü eğitimlerinde, gerekse mesleki yeterliliklerinde çok daha avantajlı duruma geçiyorlar. Kariyerimde bu noktaya gelmemi sağlayan Yeditepe Üniversitesi'ne ve diş hekimliğin değerli hocalarına binlerce kez teşekkür ediyorum. Sayelerinde ben de artık bu güzel ailenin bir üyesiyim. Ve çağdaş Atatürkçü hekimler yetiştirmenin gururunu yaşıyorum. İyi ki Yeditepe'liyim.